Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bu sefer YouTube'dayım. Ee, YouTube'dan ee, bir şey yapmak kararı aldım. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün ee, bir türkü söyleyeceğim ben. Ama bu sefer evet, bir türkünün karaoke'sini söyleyeceğim. Ee, bir dakika. Karaoke. Güzel. Evet, şu anda terliyorum ben. Ee, hangi türkü söyleyelim? Bu arada sizler de, de e, hangi e, oyunları veya veya hangi e, şarkıları söylemem gerektiğini şey yapabilirsiniz. Hatta türküler değil mi? Şarkılarının bir şarkısını söyleyelim bence. Türkü olmasın, şarkı olsun. Şarkılar karaoke. Evet. Renklensin gecelerimiz var. Bunu söylemiştim. Diyarbakır yılında var. Ee, Ay yüzlüm var. Bunu söylemeyeceğim. Sen sevmekten kim utanır? Renklensin karaoke. Gül pembe. Bir derdim var var. Neler oluyor hayatta var. Hayat bayram olsa söylemeyeceğim. Bu arada siz de e, bu arada siz de e, şöyle bir beğeni patlaması yaparsanız çok mutlu, çok mutlu, çok mutlu olurum. Hangi şarkının karışımı söyleyelim ya? Telgrafın telleri. Yok. Hastanenin incir ağacı yok. Sıklık yok. Şunun her şey bitmedi, bitmedi şarkısını bilmiyorum zaten. Ee, başka ne var? Arkadaşım Işık var. Karaoke. Ee, bunu bilmiyorum zaten. Başka ne var? Vazgeçtim var. Yıldız Tilbe'den. Söylemeyeceğim ona. Nerede birisiniz var? Hayır söyle var. Kanıtlarım var ruhumda. Mahsus zamanı söylemeyeceğim. Yok, söylemeyeceğim. Delikanlım var. Hangisini söyleyelim gençler?
Ee, antidepresan var, onu söylemeyeceğim. İzmir Marşı'nı da söylemeyeceğim karışık olarak. Ha, yok, önce falan söylemeyeceğim. Alacakları da söylemeyeceğim. Ee, bakayım şöyle bir. Başka hangi şarkının karıksı var? Şöyle. Dere geliyor dere var. Bunu söyleyebilirim ya. Cesaretin alır mı aşkı? Ama istemiyorum. Söylemeyeceğim aslında. Bunlar başında bunlar yok. Neyse, hangi şarkıyı söyleyelim? Karışık olarak tabi. Başka ne var? Şu e, şu şarkıyı söyleyeceğim ya. Tiryakinim. Bayhan. Hayır. Devam devam. Şöyle yapalım. Hı. Dur dur. Tiryakinim. Hazır. Sokaklar şahitsiniz. Pişmanım zehir gibi. Yanıyor yüreğim. Tiryakinim.
Her sokak lambasında senin yüzün bilirim. Titriyor ellerim, tiryakinim. Her günüm bir kor gibi yanar geçer. Her anım bir yıl gibi uzun sürer. Oh, son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çıkmış söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çıkmış söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim. Arama ya. Bu arada böyle tarz videolar çekmek istiyorum. Yani mesela şarkıların karaoke'si gibi. Ondan sonra türkülerin karaoke'si gibi. Kaldırıma uzanmış karanlığı beklerim. Bulutlar seni çizmiş, tiryakinim. Her günüm bir kor gibi yanar geçer. Her anım bir yıl gibi uzun sürer. Oh, son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çıkmış söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çıkmış söyle. Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim. Ve şarkımız bitti. Ee, video da bitti. Sizleri çok çok seviyoruz. Böyle tarz video çekmek istiyorum. Ee, mesela Instagram sayfam da var. Oraya da girin, çok güzel paylaşımlar yapıyorum burada da. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.